Merhaba, ben Zeliha Koçtaş. Konya Kulu'dan geliyorum. Yıllardır tedavi görüyorum KOAH hastası olarak. O kadar doktorlara gittim ama bir çare bulamadım. En son doktorumuz bana dedi ki akciğer nakli gerekiyor. Ben de ondan korktum, gitmedim. Şu an doktorumuzla tanıştım. Muğla'ya geldim, Yücelen Hastanesi'ne. Şu an tedavimi gördüm. Kök hücre tedavisi yaptı doktorum bana. Gayet rahatım, gayet güzel gidiyor. Ondan sonra
Tamam, bir konuşabilirsiniz tekrardan.
Akciğer balon tedavisi de.
aha,
Sonra devam edin.
Akciğer
akciğer balon tedavisi gördüm. Rahatım şükür. Her işimi yapamasam da rahat yapıyorum. Daha önce yapamıyordum ama şu an rahat yapabiliyorum.
oksijen.
Oksijen makinesine bağlıydım. Makinemi bıraktım. 3-4 aydır makinesiz çalışıyorum. İşimi yapabiliyorum, rahatım. İyi gidiyoruz, güzel gidiyor. Tekrar doktorumuzu görmeye geldim. Bize de umutlu bir haber verdi. İyiye gittiğimi söyledi bana. Çok iyiyim, çok rahatım. Kendimi iyi hissediyorum.
Ahmet hocama.
Ahmet hocama, bütün ekibine çok teşekkür ederim.